Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Halil İbrahim, Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun emanet dizisinin setinden paylaştıkları yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> No rock in a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once. Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no.